Foro Games'ten herkese selamlar değerli dostlar. Ben Foreli Foro. Yepyeni bir G T A beş videosuyla karşınızdayım. Değerli dostlar, bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız da e, videoya like vermenizi istiyorum. E, bu videoya hatta iki yüz elli like bekliyorum sizlerden. Hadi bakalım. Şimdi olayımız ne? Arkadaşlar biliyorsunuz Michael'ı ve yanında Can kardeşi görmüş olduğunuz gibi Franklin e, beraber takılıyorlar. Ve arkadaşlar bir duyum aldık. E, biliyorsunuz bizim psikopat Trevor'umuz var bir de. Trevor abi Opel almış. Evet, yanlış duymadınız. Zaten başlıkta görmüşsünüzdür. Bu arada biz niye buradayız abi? Michael müteahhitliği soyunuyor arkadaşlar. Biliyorsunuz burada bir inşaat yaptırıyor. Arabası da biliyorsunuz Audi A yedi. Pardon, ne A yedisi lan? <laughs> Audi A altı. Ve arkadaşlar bugün ee, kankası Franklin'le birlikte Michael efendim bir ee, ziyaret edecekler. Trevor'ın arabasına hayırlı olsun gidiyoruz. Bakalım nasıl bir aracı almış. Ee, beraber göreceğiz arkadaşlar. Şu an dediğim gibi kullanmış olduğum araba, araba Audi A yedi. Ah, daha hala A yedi diyorum. Niye A yediye sardım ben bugün kadar ya? Biri beni tokatlasın falan diyormuşum. Neyse. Şimdi arkadaşlar ee, normalde biliyorsunuz oyunun orijinal arabası değil bu. Ama çok benziyor. Zaten oyunun orijinal arabasını direkt A altı olarak katmışlar. Ee, biliyorsunuz tabii oyunda karakterleri tekrardan böyle bir hatırlatmak istedim. Bugün böyle farklılık yapmak istedim. Ee, karakterlerden e, Franklin zenci kardeşimiz, mahallesinde oturduğu yer falan zaten görevin başında olduğunu hatırlıyorsunuzdur. Michael banka vurgunundan sonra paralanmış bir kişi. Ailesi var, kızı var, çoluğu çocuğu var, neyse oğlu var bir tane haşere bir şey. Ve bir de görmüş olduğunuz gibi ile, e, yanına gitmiş olduğumuz az sonra Trevor var. E, Trevor da arkadaşlar on dört milyar yedi yüz elli T L vermiş. on dört bin yedi yüz elli T L'ye. Efendime söyleyeyim bir adet e, eski kasa Opel Vectra almış. O arabayı bir ziyaret edelim. Bakalım nasılmış. Hani artık direkt klasik araç modları tanıtım dışında böyle biraz daha kurgulu şeyler de yapmayı istiyorum. Ee, çünkü böyle kendi hayal dünyamdaki oyunu, hani G T A beş oynamak var. Bir de G T A beşi kendi hayal dünyanızda, kendi kurgunuzda oynamak var. O tarz şeyler yapmayı planlıyorum. Şimdi Tabii gidiyoruz, bayağı da var bu biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, Trevor köy bebesi gibi. Köylü de değildi tam böyle, biraz psikopat mahalleden. Böyle ıssız bir yerde yaşıyor. Bazen biliyorsunuz e, sürekli içiyor zaten. Ya biraz serseri hayta biri. Ama işte yola gelmesi için uğraşıyoruz kardeşim. Yani şu an ben Franklin şey pardon Michael oynuyorum. Michael paralandı. Adam akıllı iş güç bulalım sana diyor. Gel diyor inşaatta çalış diyor. Bekçilik yap diyor. Adam gurur yapıyor. Ben gelmem diyor, senin inşaatında bekçilik yapmam diyor. Adam öldürürüm diyor. Bak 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 bak. Şu baz istasyonu buraya dikilirken dedi dedim yani gel bunun inşaatı çalış, yine hayır. Biliyorsunuz arkadaşlar Michael e, benim kurgumda e, müteahhit. Franklin de şimdilik onun yanına takılıyor böyle ufak tefek e, sağa sola gidiyor falan. Harçlığını veriyor yani Michael onun. Neyse. Şimdi gelelim e, Trevor kardeşimizin, psikopat Trevor'ın şeyine. Bu arada arkadaşlar havayı biraz açayım mı? Biraz hava şey gibi gözüktü. E, işte weather olacak evet. Havayı biraz daha şöyle bir canlandıralım. Biraz bana böyle sisli puslu gibi geldi. Evet arkadaşlar şu an yalnız bir sıkıntı var. Opel orada duruyor görmüş olduğunuz gibi. Ama lakin ve lakin arkadaşlar iki adet görmüş olduğunuz gibi e, Trevor var. Ulan bunların hangisi Trevor? <laughs> Anlamadım gitti. Şimdi şu kardeşimiz acaba silahlı mı? Sanki bana tehlikeli gibi geliyor bu.
This a power thing, buddy?
You know what? You should see a doctor for that shit.
Bu benim bodyguard'ım mı gözüküyormuş? Enteresan. Neyse. Selamünaleyküm Trevor kardeş. Hayırlı uğurlu olsun, Opel yapmışsın.
You getting off on this, little man?
Ne oldu, eski jipini sattın mı? Bir tanesinin eski jipim vardı bir de. Onu da biliyoruz. Ha, araban güzelmiş. Birazdan çılgın protestlerine tabi tutarız. Biraz inceleriz arabanı tabi.
You're really making my skin crawl.
Güzel araba güzel. Türkiye'de de çok tutuyormuş bu. Yani Los Santos'tan çok Türkiye'de binmen gerekir. Ankara, İstanbul, Kayseri bilindik bir araba yani. Opel Vectra arkadaşlar biliyorsunuz.
Maybe, like, point the other way?
Ee, bunların biliyorsunuz iki bin motorlar var, böyle hayvan gibi onlar çok güçlü oluyor. Bir de bir altıları var diye biliyorum. Geneli benzinli ve arkadaşlar tüp taktırıyorsunuz genelde yani Türkiye çünkü fazla yakıyor biraz. Yani çok da fazla yakmıyor ama yakıyor yani. Neyse. Kanki e, biz arabanı bir deneyelim. Bakalım. Bu arada benim Audi'ye de şey yapma ha. Audi burada diye de çalma bak, ben seni biliyorum. Sen biraz yaramaz birisin. Ee, bu arabayı şöyle kenara doğru çekelim de başına iş gelmesin, tamam mı? Yani döndüğümüzde bu aracı sağlam görmek istiyoruz kanki. Anlaştık değil mi? Tamam. Gel Franklin gidelim. Evet arkadaşlar Franklin'i aldım şu an.
For fuck's sake!
Şu arka kapıyı kapatsaydın ya. Ya bu kapıyı öyle açık bırakma kardeşim. Bak lan kapanmadı. Allah Allah. Şu kapıyı kapatar mı? Kapatamadım.
Hey! Real Americans need to get to work.
Hapşuracağım. İçimden bir ses hapşuracağım diyor. Evet. Hapşurabilirim. Lan ne oluyor? Şu an hapşurmakla hapşurmamak arasında kaldım.
Şimdi arkadaşlar, lan hapşursaydım da kurtulsaydım ya. Oy, hapşıramadım, neyse. Arkadaşlar aracımız ilk başta içinden bakalım. Oo, aracın içi çok güzel dizayn edilmiş arkadaşlar. Ben çok beğendim. Ee, lan sen de oturdun oraya arkaya ağa gibi. Neyse. Bu arada şurada işaretleyelim de. Gerçi burası belli arkadaşlar da Franklin şey Trevor kardeşi kaybetmeyelim. Şimdi arkadaşlar araçta benim gördüğüm iç direkt direksiyon falan birebir aynı. Hatta e, fonksiyonluymuş. Bakın teyp falan buradan ayarlanabiliyor. Bayağı full paket bir e, Opel'miş gördüğüm kadarıyla. E, araçta bir adet egzozumuz var. İşte eski kasa Vectra biliyorsunuz yani arkadaşlar. Bunların hatta daha çok bordoları makbuldür. Şimdi Trevor kardeşimiz bir araba almış. E biz de Michael olarak ona bir güzellik yapsak iyi olur diye düşündüm. Ve arkadaşlar ee, Trevor'a bir iyilik yapacağım arkadaşlar. Aracını önce parçalayacağım, sonra modifiye edip güzel bir şekilde ona iade edeceğim. Şimdi aracımızın normalde arka mı ön mü? Evet, burada arka gözüküyor. Bir dakika kardeş, bir dakika. Bak seni ben dövmem. Seni var ya Michael'a dövdürtürüm. Michael müdahale et canım. Müdahale et canım. Tamam oğlum, hadi gidelim. Oha. Oha, ortalık karıştı. Ortalık karıştı. Lan Michael'ım. Öldüm lan. Ölmez ya. Michael'lar ölmez. Pardon şeyler, Franklin'ler ölmez. Zenci. Seni zenci. Neyse arkadaşlar şimdi gidelim. Bu arada arabanın içine ettik. Zaten arka ön tampon falan pert oldu. Görmüş olduğunuz gibi benim pek fazla çılgın foro testlerinden yapmama gerek kalmadı. Araç bu arada bakın dediğim gibi arka çekiş. Gayet de güzel bir araç. Ee, orijinali ön diye biliyorum ya, yanlış hatırlamıyorsam ama tam da emin değilim. Ee, bayağı da güzel bir araç dediğim gibi. Ee, Türkiye'de çok popülerdir. Hatta size şunu istiyorum arkadaşlar. Bu kasa Opel'in hani çevrenizde olur ya. Abi bizim var, emmimin var, dayımın var, halamın var, teyzemin torununun var, kuzenimin var tarzı yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü çok bilindik bir araba. Eminim bu video altına bu arabası olan yakında, yani yakında bu arabası olan çok insan vardır. Bu araba bakın arkadaşlar, Ferrari tokatlamış adamız biz var ya, Ferrari tokatladık şu an gördünüz. Neyse güzel bir elfen çekelim mi? Güzel bir elfo üç yüz altmış yaptık. Çok harikaydı. Arkadaşlar çılgın protestlerine fazla tabi tutmayacağım bu aracı. Ulan tilki. Tilki ezme testi ve mükemmel bir atlayış.
Oh, shit!
Neyse şuradan dönelim. Lan tilki kaçtı mı? Demin ezdirdim ben onu. Neyse. Arkadaşlar gidelim bari bir güzellik yapalım.
What brings you in today?
Şimdi bu arabaya zırh falan almayacağım. O kadar param yok ama bumpers. Önde bir tampon seçeneği yok diye biliyorum mesela. Bakın gördüğünüz gibi modifiye desteklemiyor bu konuda. Ondan sonra motorla ilgili biraz motorlandıralım arabayı. Egzoz çiftli varmış da bakın yani çok saçma oluyor. Bir kısa bir uzun egzoz oluyor. Egzoza hiç girmeyeceğiz. Bu grilleyi falan geçtik. Hood dediği ön kaput.
Karbon fiber olsa havada mı kalıyor? Kesin havada kalıyor. Aynen arkadaşlar, bakın motor açıkta kalıyor. Yoksa karbon fiber yapabilirdim. Ya biraz boyatmak istiyorum arkadaşlar. Araba boyalıymış zaten. Öyle dedi Trevor. Gitmiş boyalı araba almış hıyar. Biz dedik bari adam akıllı boyalım arkadaşlar. Normal şey olsun. Klasik renklerden arkadaşlar. Şöyle bu araba ya beyaz olur abi, bakın çok iyi gidebilir. Beyazını da biliyorsunuz gayet yakışıklıdır. Ya da şu bordo arkadaşlar, bulabilirsem bordo yapmayı düşünüyorum. Mesela bakın. Heh. Bak şu bordo arkadaşlar, Türkiye'den çok gözüken. Kesin görmüşsünüzdür yani bakın. <coughs> Bu arabanın bordoları bayağı meşhurdur. Neyse, spoiler eklenmiyor herhalde. Aslında uyumlu bir spoiler var gibi sanki. Değil mi?
Looking sharp.
Alalım. Hatta bir saniye. Şu spoiler daha mı iyi gitti? Şimdi orijinali bu siyah gibi gözüküyor. Şu var, şu var. Abi tam göremiyorum da olmadı geri takarız.
If that car was a woman, I'd kiss her.
Süspansiyon. Hey dostum, bana çok teşekkür edeceğim. Arabanı basıyorum. Jant da atayım da görsün. Arabaya bayağı turbosunu da alayım. Ulan oğlum.
Oh, she'll hit warp speed now.
Bana çok dua edeceksin. Spor bir şöyle jant takalım arkadaşlar. Bakın bu da gitti gibi ama şöyle güzel bir jant takalım. Şu an bakıyorum. Şu da gider ya sanki ama lanet olsun dostum. Kitliymiş. Bak benzer şekli bu da var burada.
You got great taste.
Bunu boyayabilirsek eğer ben şahsen boyamak isterim arkadaşlar. Ne renk olsun? Arabaya hadi uyumlu, çok da aslında sırıtabilir de koyusu olabilir belki arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şu lastiklerin e, kenarına aldık değil mi? Alamadık mı? Bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Para mı yok? Dostum. En sevmediğim muhabbet. Aramızda paranın lafı mı olur? Şuradan player'dan arkadaşlar. Player'a giriyorum. Ee, Appearance'den. Vallahi bir de görebilirsem çok iyi olacak da. Add cash mi diyor burada şu an? Al sana sınırsız para. Yani bir daha bana para diye gelmeyin oğlum. Heh. Şimdi gelin bu Tires'a. Evet dostum, bir daha bana para diye gelme, tamam mı? Camlara film çeksek iyi olur mu? Şöyle bir biraz hafiften kapalı, fena olmaz. Ve arkadaşlar şimdi bakalım. Arabayı çıkarttık modifiyeciden. Vay vay vay. Opel tam Opel oldu arkadaşlar. Of of of. Camlara film çekince farlar da maalesef gitmiş. O yüzden Opel'in önünü fazla andırmıyor. Başka arabaya benziyor. Spoiler fena değil, yakışmış. Abi istediğim şey şu. Arabanın arkadaşlar şu camdan ötürü, yani farları gözükmediği için cam filmlerini sökmek zorundayım.
What can the best mechanic in L S do for you? Thanks.
Biraz daha, evet, şöyle daha çok Opel'e benziyor. Ee, ve arkadaşlar Opel ile Bence güzel bir lastik yakabiliriz. Bakalım bu şeyde modifiyeden sonra ee, şey ne aleme geldi araba. Evet şöyle bir bakalım. Vay koçum benim, koçum benim. İşte bu arkadaşlar Opel bayağı güzel oldu ya. Benim çok hoşuma gitti. Efendim ee, Trevor kardeşimize de hayırlı uğurlu olsun. Ne yapalım, sevmiyorum hergeleyi ama işte arkadaş dost dedik, bağrımıza bastık. Gel diyorum benim inşaatta çalış. Çalışmıyor maalesef arkadaşlar. Çalış diyorum o kadar adama. Maalesef çalışmıyor. Bu arada ben buradan bulurum herhalde ya. Araç bakın görüyorsunuz bayağı da hızlanabiliyor. Bayağı süratli gidiyor. Ee, şuradan yapıştıralım. Vallahi ben çok sevdim arkadaşlar arabanın performansını. Çok iyi bir performans sergiliyor. Hatta yan bile verebilir bence şöyle hafiften. Hop, süper bir atış. Bakın bayağı güzel arkadaşlar. Şimdi yalnız sıkıntı ne biliyor musunuz? Sıkıntı şu. Biz sanki manyak Trevor'ın evini geçtik gibi. Şurada bir yerde. Bak aynen. Kaçırmışız. Araba böyle parıl parıl oldu sanki ya. Bana mı çok parlak gözüküyor bilmem ama. Muhtemelen arkadaşlar bu arabayı biliyorsunuz yakında yerli araca, araç fuarımız var. Yerli araba fuarımız var. Yerli araba fuarında da kesinlikle koymak istediğim bir araçtır. Ee, yani bizim Türklerin popüler olduğu, sizlerin daha çok bildiği araçları bu fuara koyacağım. Allah, girdiğimiz yola bak. Neyse, bence çok beğenecek arkadaşlar. Trevor bu aracı çok beğenecek. Yani insanlık görsün gözü. Arabası, araba almak ondan, yaptırması ve modifiyesi de bizden arkadaşlar. Zaten araba boyalıymış arkadaşlar. Full boyalı araba almış. Dedim bari boyalı alma, güzel bir araba. <laughs> Oho, bir tanesine gömdüm vallahi. Tamam. Evet. Trevor Efendi. Biz geldik. Biz geldik kanki. Al bakalım, nasıl buldun? Ya bayılırsın öyle işte. Beğendin değil mi dostum? İşte ne yaptık senin için? Gittik böyle jantlar falan yaptık. Görmüş olduğun gibi güzel bir boya attık. Pırıl pırıl oldu. Arkaya da bir rüzgarlık taktık bak, tamam mı? Ee, yani dostlar arasında olur böyle şey. Ulan araban bayağı iddialı oldu ha. İnan var ya, bir an böyle şey yapmasam bizim arabayla kapıştırsak mı derim yani böyle. O derece yani güzel oldu. Trevor Efendi. Evet değerli kardeşlerim, görmüş olduğunuz gibi ee, Michael kardeşimizle birlikte Michael ve Tre-, şey Franklin şu psikopat görmüş olduğunuz Trevor'ın arabasını modifiye ettik arkadaşlar. Bak demin iyi vurdum ha. Şimdi vurmaz.
Sana da vursam ne olur ki? Vurmuyor ki. Ona ta- tahtaya tekme attık. Neyse efendim, hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Allah kaza bela vermesin. Ee, bugünlük bizden bu kadar değerli dostlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video altına yorumlarınızı bekliyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eğer Foro Games kanalına hala abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.